Neler hissediyorsunuz? 29 yıl sonra kupayı aldınız.
Çok mutluyuz. Hak ettiğimizi aldık diyoruz. Şampiyonluk olmadı ama kupa bizim oldu.
Nasıl?
Şampiyonluk olmadı ama kupa bizim oldu. Çok mutluyuz.
Tebrikler. Neler hissediyorsunuz?
Nasıl?
29 yıl sonra kupayı aldınız. Neler hissediyorsunuz?
Onu bulamayanlar da var olsun. Helal olsun, helal olsun Fenerbahçe, helal olsun. Helal olsun.
Merhaba. Tebrikler.
Teşekkür ederiz.
29 yıl sonra kupayı aldınız. Neler hissediyorsunuz?
Valla ben görmüştüm daha önce de.
Öyle mi?
Evet. Görmeyenler sevinsin.
Nasıl bir duygu efendim?
Dön bak o tarafa. Dön bak o tarafa. İşte böyle bir duygu.
Peki size konuşalım. 29 yıllık hasret bitti efendim.
Evet, sonunda.
Neler hissediyorsunuz?
Çok mutluyuz, çok sevinçliyiz. Üzgünüz ama bu da iyi oldu. <laughs> İyi geldi. Teşekkürler.
Merhabalar. Tebrik ediyoruz.
Çok şükür, çok şükür.
29
Mücadele edecek ön elemeleri geçtikten
Valla mutluyuz, çok şükür diyoruz.
katılacak.